Çünkü ben bu hareketi sırf ağırlık A'dan B'ye gitsin diye yapsam şöyle geriye çekerekten çok daha kolay bir şekilde yapabiliyorum. Ama şu an benim hareketi, evet sırtım çalışıyor ama hareketi benim sırtım tam anlamıyla yapmıyor. Benim çünkü bir vücut ağırlığım var. 0 kilo değilim. Ve hani şu an ben, makara şurada, ben buradayım. Ve sadece vücudum geriye gittikçe ağırlık zaten A'dan B'ye hareket edip bu gelmeye başlıyor. Burada hani latlarım izometrik olaraktan tuttuğu için çalışıyor ama hareketi o yapmıyor. Hareketi vücut ağırlığımın geriye gitmesi yapıyor. Yani harekete biz böyle bir momentum kattığımızda hareketi bizim vücut ağırlığımız mı yapıyor? Yoksa gerçekten latlarımız mı, sırtlarımız mı yapıyor? Onu bilmiyoruz. O yüzden her zaman önerim bu hareketlerde. Mesela bu dar tutuşa geçtik diyelim. Bunun için de aynı şey geçerli. Biz bunu tuttuk. Ben bununla sonuçta hareketi A'dan B'ye götüreceğim. %8 kaldıracağım diye böyle böyle yapabilirim. %8 kalkar. Ama bu demek değil ki daha fazla o harekete, o kaslara daha iyi bir uyarım verdim diye düşünüyorum. O yüzden tüm sırt hareketlerini önerim hep stabil kalıp vücudun kendi kütlesini kullanmadan, kendi momentumunu kullanmadan sadece sırt ile hareketi yapmak olur.